Evet. Nerede kalmıştık? Babaannede, değil mi?
Baştan mı alsak çünkü o son bir <laughs> şey yapsak.
Anneannede mi kalmıştık? Babaanne.
Babaanne diyorduk, sonra anneanne dedik.
Hı hı. Evet.
Anneanneyi de söyledik.
Dedeye geçtik.
He, evet.
Heh, dede, el şu şekilde. Dede.
Dede.
Şunu bir kaldırayım, ellerim görünsün. Dede. Çocuk dedik. Şu şekilde.
Evet. Çocuk.
Çocuk. Çocuklar demek için çocuklar diyoruz. Tek başına yaptığım zaman çocuk, çocuklar. Öğrenci yapmak için de bir üst şeyde. Öğrenci.
Öğrenciler için de şöyle var mı?
Hı hı, evet evet.
Ha,
Öğrenci dersin ya da öğrenciler dersin. Hani çoğul için bu şekilde yapıyoruz.
evet. Tamam.
Adam dedik, değil mi? Bıyık buruk. Adam.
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 Güzel bu.
G harfini çenenin altında yapıyoruz. Yeğen.
Yeah.
Yeğen. Ondan sonra kuzen dedik, değil mi? K artı akraba.
Akraba.
Kuzen.
Güzel. Akraba.
Ondan sonra nişanlı dedik. <laughs> Afiyet be abla. Nişanlı dedik. Evli dedik.
Evli.
Hı, evli. Boşanmış da böyle iki parmak ayırınca boşanmış ya da ayrılmış. Evli, boşanmış ya da ayrılmış.
Tamam. Bu, bu neydi? Bu.
Bekar.
Peki.
Bekar. <laughs> Ben bunu her yaptığımda Azat Hoca aklıma gelecek. Herhalde karnım aç demek istiyorum.
Ben açım. <laughs>
Bekar.
Hala vardı. Halayı yapmış mı?
Ha, halayı ben diğer videoda yaptım ya, yine yapıyorum. Hala.
Hala.
Aynı zamanda Haziran ve Konya.
Konya. Evet.
Hala, Haziran, Konya. Kafa böyle sallanıyor. Hmm. Şey yapalım. Ad demek için şöyle.
Ne demek?
Ad, is, ad, ad, isim.
At. Ha, at.
Şöyle el şekilde.
Evet.
Görüyor musunuz?
Evet.
Şöyle. Ad. Soyad için soyadı. Mesela benim adım, benim soyadım. Tamam. Bu şekilde. Ad, soyad.
Soya.
Hı hı. Başka? Neyi yaptık? Sabah günaydın, akşam, iyi akşamlar, onları yaptık.
Evet.
Ee, sanırım kafanızda ancak bu kadar kalır değil mi?
Evet.
Ben çok işledim bugün.
Evet.
Bugünden bu kadar olsun.
Tekrar.
Diğerini yarına devam ederiz inşallah.
Tamam.
Ee, kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi çalışın ha, tamam.
Teşekkür ederiz.